Miyav miyav miyav. Miyav miyav miyav. Miyav miyav.
Bebekler, Gordon! Neler oluyor? Oh. Zavallı minik şey. Hadi ona ılık süt getirelim. Gordon, hayır! Şu köpeği durdurun. <coughs> Gordon, seni yaramaz. Oh. Kedicik. Oh, yo. Gel pisi pisi.
Tavşan.
Oh, işe yaramıyor. Oh, tavuk. Ulaşamıyorum.
<laughs> Bu bir maymun.
Glow Pixie'ler.
Ha? Ha? Hey, şuna bak, bir fil.
Galiba Charlie'nin biraz yardıma ihtiyacı var.
Hadi Glow Pixie'ler.
Aa, bak bir yavru kedi.
Aa, hayır, çok korkmuş.
Onu sevmek istiyoruz ama ulaşamayacağımız kadar yukarıda ve aşağı inmeye çok korkuyor. Tamam, her şey sırasıyla. Şimdi aşağı inmek ister misin?
Senin için bu işi biraz kolaylaştırsak ne dersin?
Bir dakika, kediler ne sever biliyorum. Bir tutam parlak kedi nanesi. <laughs> Hadi tatlım, yapabilirsin.
Azıcık daha gelsen.
Ma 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 ma. Ha? Ha.
Şimdi tek ihtiyacı olan bir isim. Adı Pırıl olsun. Bebekler, işte geldi. Bir köpek yavrusu evlat edinmeye hak kazandınız. Bizi seçtiler.
Yaşasın.
Köpek yavrusu geliyor. Köpek yavrusu geliyor. Köpek yavrusu geliyor. Aa, şuna bakın bebekler, bu bizim köpek yavrumuz. Çok tatlı.
Ha, ha, nu, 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 nu. Ha?
Ne oldu Tilly? Ne var? Ne? Bu mesaja göre köpek yavrumuz bugün geliyor. Bugün mü? Ama hazır değiliz ki. Köpek yatağımız yok. Köpek mamamız da yok.
Oh.
Bu oyun odası bir köpek yavrusu için hiç ama hiç hazır değil. Bütün kitapları çiğneyecek. Yo! Bütün ayakkabıları yiyecek. Haylaz seni. Ve tüm eşyalarımızı kıracak. Gel buraya. Belki de köpek yavrusu almasak daha iyi olacak. Ne yapsam bilemedim. Glow Pixie'ler yardım edin. Oh, yo, canın sıkkın senin. Dur yardım edeyim sana. İşte oldu. İyi oldu. Yardım edin. Hayır durun, bekleyin.
Bence bahçen doğru yolda. Biz de harekete geçsek iyi olur.
Sonra da çiçeklerini yakalaman için sana yardım ederiz Sienna. Şimdi Charlie'ye yardım etmeliyiz. Hadi kelebek.
Her şey yolunda mı?
Hayır. Bugün köpek yavrumuz geliyor. Ama ben yavru almaktan bile emin değilim artık. Hiçbir şeyimiz hazır değil. Yavru köpeğe bakmak hiç kolay iş değil. Ama üzülme Charlie. Biz de yardım edebiliriz. Bence tek ihtiyacın olan pratik yapmak.
Şimdi her yavrunun mutlu ve güvende olması için sadece birkaç şey gerekir, değil mi yavrucuk? Bir yavruyu mutlu etmek için ihtiyacın olan şey lezzetli bir mama. <laughs> Ha? Güvende olacağı bir alan ve oynaması için eğlenceli oyuncaklar. Çok ama çok sevgi isterler ve de kucak.
Aa.
Ve bolca uyku.
Aa.
Ne? Aferin. Ha? Ay.
İyi bakın bebekler.
Uh-oh.
Çok düşüncelisin ama henüz doktor istasyonuna ihtiyacım yok Lulu. Önce başaramasan da denemeye devam, değil mi?
<laughs>
<laughs> Kaleye topu atarım diye düşünmüştüm. Kendimi değil.
Ha?
Sağ ol Tilly. Galiba bu sefer becereceğim. Yetti ama.
Oh.
Pekala Semi, artık kıpırdamadan oturup kanadının iyileşmesine izin vereceksin, tamam mı?
Ah, ben iyiyim dedim size. Sienna, Gigi, iyi misiniz?
Bana mı öyle geldi? Yoksa bu Tilly miydi?
Bilmem ki. Hiçbir şey duyamıyorum galiba.
O haykırış Tilly'den geldi kesin. Gitsek iyi olur.
Semi, hayır, kanadın.
Oh.
Dinlenmen lazım Semi. Bırak bu kez ben halledeyim. Papatya Rama!
Charlie, Charlie, bizi duyabiliyor musun?
Cici, sen misin? Hey, hey, yavaş ol Charlie. Yaralanmadığından emin olmamız lazım. Doktor Lulu.
Yaşasın. Çok şükür. Hey yo, ha? Ay.
Ah hayır, Semi, neyin var?
Aa, önemli değil. Bugün kanadımı incitmiştim. Hala biraz acıyor. Aa, teşekkürler Lulu. Şimdi çok daha iyi oldu. Aslansın, kaptansın Charlie.
Önce başaramasan da denemeye devam.
Tam da neyin zamanı?
Toplu kucaklaşma.
Toplu kucaklaşma.
Pekala bebekler, ben dans dersime gidiyorum. Ben yokken uslu olun, anlaştık mı?
Merak etme Charlie, her şey yolunda olacak.
Bay bay bebekler. Hoşça kalın Glow Pixie'ler.
Güle güle.
Bye bye.
Dans partisi.
İşte böyle bebekler. Dökün kurtlarınızı.
Küçüğüz belki ama dansımız harika. Dünyanın en büyük partisi. Haydi başla. Sen de dans et bizimle. Bebekler, alkışlarım nerede? Haydi dans et, haydi dans et, haydi dans, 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 dans.
Uh-oh. Cici, ben bebekleri küçülttüm.
Ne yapacağız şimdi? Charlie birazdan bale dersinden döner.
Paniklemeyin. Hemen normale döndürürüz onları. Olur biter. Peki ama neredeler?
Bebekler, bebekler. Ha, bebekler.
Burada bir yerde olmaları lazım.
Durum kötü. Charlie her an gelebilir. Bebekler.
Ah, Pixiler. Çok panik yapıyoruz. Belki de yeni bir plan yapmalıyız.
Haklısın ama ne?
Bende parlak fikir kalmadı.
Biri bize yardım etsin. Oh. Şimdi olmaz Gordon. Bebekleri bulmamız gerek.
Bence Gordon nerede olduklarını biliyor.
Aa.
O başından beri bunu göstermeye çalışıyordu.
Aferin akıllı oğlum.
Merhaba bebekler, ben geldim.
Ha? Elimizi çabuk tutalım. Hadi. Ha?
Burada neler oluyor böyle?
Aa, hiçbir şey.
Küçük bir dans partisi sadece. Değil mi bebekler? <laughs>
Ha?
Yo, yo! Bu çok iğrenç. Artık yeter. Size tuvalet eğitimi vermem gerek bebekler. Bugün başlıyoruz. Ha? Pekala, bu bir lazımlık. Bundan böyle kaka ya da çiş yapmak istediğinizde bunun üzerine oturacaksınız. Çok kolay. Şimdi siz lazımlığa oturup işinizi göreceksiniz. Pekala, bir kez daha tekrarlayalım.
Evet, evet, işte böyle. Tamamdır bu iş. Hayır, hayır. Dans zamanı değil, tuvalet zamanı. Size nasıl tuvalet eğitimi vereceğim ben? Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Haydi Theo, lazımlığa gidelim.
Ah Siena'cığım, ne kadar da muhteşem bir çay partisi.
Yo Tilly.
Evet ve bu pastalar tam anlamıyla göz alıcı.
Oh, çok mersi. Benim kıymetli, güzel perilerim. Hadi ama bebekler, becerebilirsiniz. Sadece lazımlığı kullan. Oo, 3 tane dolu bez. <laughs> Glow Pixie'ler, yardımınıza ihtiyacım var.
Hı? Ha? Aa, gemiyi terk edin, gemiyi terk edin.
Bu koku ne? Böyle. Yardıma ihtiyacım var Glow Pixie'ler. Bebeklere tuvalet eğitimi vermeye çalışıyorum ama olmuyor.
Belli belli. Ha?
Koku geçirmez baloncuklar. İyi düşündün Cici.
Kaybedecek vakit yok. Hadi Glow Pixie'ler, şu bezleri değiştirelim.
Yaklaşmayın, zararlı madde bunlar. Aa.
Şimdi siz lazımlığa oturup işinizi göreceksiniz.
Aha.
Tilly, başardın. Lazımlığı kullandın.
Harikasın tatlım.
Aferin sana.
Hey, yürü be Tilly.
Oo.
Boya fırçalarını unuttum. Hemen geliyorum.
Aa.
İşte.
Ha? Oo. <laughs> Dada.
Aa, çok güzel.
Ha? A, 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 ha, a, a, ha.
Ay! Bebekler! Durun! Bu yumurtalar yemek için bebekler. Ve yemek ziyan etmek yok.
Pardon.
Bir dakikalığına gittim. Şu halinize bakın. Madem öyle, hadi gidip temizlenelim. Ha şöyle, bu daha iyi oldu değil mi? Şuranın haline bak. Ortalığı dağıtmak da üzerinize yok bebekler. Temizlik zamanı. Bu küçük yumurtaların hepsini şu büyüğün içine koyduk mu yumurta avına hazırız demektir.
3 deyince.
Daha yeni temizlemiştim sizi.
1,
Her yere bulaşmış bunlar.
2.
Glow Pixies'ler imdat!
Böyle olacağı belliydi zaten.
Charlie'nin bize ihtiyacı var. Buradan çıkmamız lazım.
Ha?
Hadi Glow Pixies'ler uçalım. Papatya Roma!
Papatya Rama.
Sanki yumurtalar ve boya karışıp uhuya dönüştüler. Neredeyse kurtardım seni.
Hayır, yok. Benim yumurtam kafadan olsun.
Bu oda bir felaket. Sadece yumurta avı oynamak istedim ama ben daha yumurtaları saklayamadan bebekler ellerine geçirdiler.
Merak etme. Ben her şeyi düzelteceğim.
Vay, harikasın Cici. Ama keşke biraz daha yumurtamız olsaydı. Bebeklerle yumurta avı oynamak çok eğlenceli olacaktı.
Biraz daha yumurta ha? Bekle, bir fikrim var. Mutlu kalpler kapısı. Gigi, Sienna, bebeklerin gözlerini bağlayın. Sen de Charlie. Pekala, büyük yumurta avı başlasın. Tak sepeti koluna, herkes yumurta bulmaya.
Theo, hayır. <laughs> Bunu her gün yapsam sıkılmam.